Aklındaki kişi karşında olsaydı sana ne söylemek isterdi? İçinden gelen sevginin ışığını görüyorum. Geçmişimle olumsuz kayıtları şimdiki hayatıma taşıyorum. Geçmişimdeki olumsuz kayıtları şimdiki hayatıma taşıyorum. Hayalimde seninle yaşıyorum. Işığıma ışık katıyorsun. Işık, ne kadar çok ışık işareti geldi. Hangi tarafa gidersem gideyim kendimi hep sende buluyorum demek istermiş arkadaşlar. Evet, demek ki burada bir tarafı mantığı belki de bitmesini söylerken ruhu hala size çekilen, sizden vazgeçemeyen taraf ağır basıyor arkadaşlar. Siz ise ona düşündüğünden çok daha fazlasısın, kendi değerini bil dermişsiniz. Evet, hakkınızda hayırlı olan olsun. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.